Hur kommer man över till stugan där borta?
Kuru fasulye var, nohut bitti pardon. Kuru fasulye vardı. İçeride pek büyümedi. Şöyle rüzgar eşliğinde.
Genom skogen, det var du.
Jobbig! Jag!
Du får vara Robin. Då får du se.
Är du jag?
Jag spelar dig! Hur kommer man över till stugan där borta? Det är viktigt och det är bråttom!
Ja, det är ingen fara, det är grunt, så det är bara att vada över.
Vada! Men åh!
Herkese yeni bir vlogdan selamlar, sevgiler. Nasılsınız? İyi misiniz? Böyle bir vlog başlatmak istedim. Evdeyim. Yaz tatilindeyiz. Hmm, temizlik yapacağım. Sizlere de şöyle bir vlog başlatayım dedim. Balkonumda açılış yapmak istedim. Böyle hava çok güzel. Yemyeşil oldu her yer. Bu arada buralara bir şeyler ektik kızlarla. Ee, domates, salatalık, fasulye falan ektik ama daha çıkmadılar. Şöyle size göstereyim. Daha tam çıkmadılar yani. Çıkıyorlar ama bunu da pek anlamadım. Buraya ne ektiydik acaba diye de düşünüyorum yani. Burada da buralar hep temizlenecek şimdi. Size de böyle bir açılış yapayım dedim. Bunu da arkadaşım verdiydi. Ee, kendi bahçesinden domates ekmiş. İsveçli bir arkadaşım. Oradan fide verdi bize. Burada da çocukların çim adamları falan var. Şu daha çıkmadı. Bilmiyorum oradan ne çıkacak. Böyle bir açılış yaptım. Ee, evi temizleyeceğiz. Yani genel bir temizlik. Her yer tabii ki de kalktı gördüğünüz gibi. Şimdi birazcık başlayalım o zaman temizliğe diyorum. Ha bu arada size gösterdim mi bilmiyorum da. Hmm, mutfak dolaplarımı böyle kapladık.
Buraya da siyah mermer desenli yaptık. Çok da güzel oldu. Benim hoşuma gitti yani. Bir değişiklik. Yani görüşürüz o zaman gün içerisinde. Şöyle tek elime sizi aldım. Bakayım tek elimle de yerleri silmeye çalışacağım. Görüyorum bazı vloglarda siliyorlar böyle tek elle falan da. Çok da içime sinmiyor aslında. Neyse. Hadi biraz sohbet ederek şey yapayım. Sonra sizle tekrardan, sizi kapattıktan sonra yok. Tekrardan silerim. Sizi de yormayayım böyle elimde. Zaten çok da zevkli bir şey değil yani. Herkes kendi işinden bıkmış, temizliğinden. Sizi de çok böyle sıkmak istemiyorum. Yani dışarı çıktığım zamanlar çekmek güzel oluyor. Evet, gezmeyi seviyor insanlar. Yeni yerler görmeyi seviyorlar. Ama müsait olmuyorum. Yanımda ya arkadaşlar oluyor ya birisi oluyor. Yani çok çekmeyi, e, çok çektirmek istemeyenler oluyor. Onları da anlıyorum yani. Onun için çekemedim size. Evdeyiz şimdi, çok sıkıcı bir yaz tatili başladı. Ben yazı tatili daha doğrusu her zaman erken gittiğimiz için hani Türkiye'ye ee, böyle anlamıyordum. Bu sefer birazcık geç olduğu için bütün arkadaşlarım da bir yerlere gittiler. Mesela Polonya'ya gitti birisi, birisi e, Yunanistan'a gitti, biri Bulgaristan, birisi Türkiye'ye gidenler oldu içlerinde. Yani anlayacağınız şu anda hiçbir arkadaşım kalmadı burada. Onun için de çok sıkılıyorum açıkçası. Şöyle buluşacak, görüşecek bir kimse kalmadı. Sizler ne yapıyorsunuz? Yani onlar oldu mu en azından birazcık beraber bir şeyler yapıyorduk. Buluşuyorduk, görüşüyorduk. Görüşemesek telefonla illaki arıyorlardı. Şimdi o da yok. Herkes tatilde. Biz de tatil iple çekiyoruz diyormuşum. Biz Umre'ye gittiğimiz için kışın böyle şey yaptık bu sene, birazcık ne denir? Geç gidelim diye düşündük. Çocuklar falan da hep evdeler. Onlar da sıkıldılar açıkçası. Ben geçen hafta tatile girdim. Ee, üniversite Mayıs'ın sonun yirmi dokuz Mayıs'ta bitti. Haziran'da full bir kreşte çalıştım. Geçen hafta da bitirdik kreş şeyini. Ondan sonracığıma. Yani bu şekilde evdeyiz. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Bu arada ben sizle konuşurken de buraları sildim ha. Ama bilemiyorum, iyi oldu mu sizce? Pek de karar veremedim yani. Bir daha üstünden gideyim diyorum. Çünkü aynı yeri silmiş gibi geliyor konuşurken. Takip edemiyorum. Çok saçma silinme şekli oluyor. Böyle de hiç sevmedim. Ben bunu bir daha sileyim. Sonra size tekrardan görüşürüz. Temizliğimi bitirdim sonunda. Şöyle. Size de biraz göstereyim. Bunlar hazırlandı. Yavaş yavaş artık hazırlıyorum. Lavaboları da şöyle temizledim. Oralar da bitti. Çamaşırı da yıkamaya attım. Böyle bir kapatalım şöyle. Heh, yerdeki paspasları da yıkamaya attım. Yani burası da bitti. Burayı göstermiyorum çünkü burada çocuklar oturuyor. Mutfak da bitti. Geldik buraya. Sonra canım şey çekti. Erişte. Kayınbabam şey getirmişti. Tulum peyniri. Biraz canım erişte çekti. Kendime biraz erişte yapıyorum. Nohut vardı. Yok, kuru fasulye vardı. Nohut bitti pardon. Kuru fasulye vardı. Onun yanına birazcık pilav yapıyorum. Çocuklara makarna yapıyorum. Böyle yaz şeyi. Sıcaklarda da çok yemek yenmiyor. Bilmiyorum, sizde de mi aynı? Mutfağı da hallettim. Bu arada bu televizyon da odadaydı. Burada Ramazan'da güzel oluyor diye buraya koyduk. Duvara asmayı düşündük ilk de. Sonra eşim dedi delmeyelim duvarı falan. Sonrasında vazgeçiyorsun sen dedi. Gerçekten de ben çabuk vazgeçiyorum. Böyle çok değişikliği sevdiğim için. Şimdilik burada duruyor bakalım. Yani gözümü de yormadı. Yorarsa değiştiririm. Havlu peçetem de bitti. Onu da gidip almam gerekiyor. Şöyle tulum peyniri getirmiş kayınbabam. Ondan birazcık erişteye rendelemeyi düşünüyorum. Yani bu şekilde işler bitti. Şurada da kızım piyanosu. O piyano çalmayı çok seviyor. Gidip çalıp çalıp geri geliyor. Bakalım biraz yemek yiyelim. Sonra tekrardan görüşürüz. Kapanışımı da buradan yapmak istedim. Şöyle çiçeklerim eşliğinde size. Bu arada bunları da arkadaşlarım getirdi. Biliyor musunuz burada İsveç'te e, ev ziyaretlerine gidildiğinde kültürel olarak çiçek götürülüyor hediye. O kadar çok çiçeğim oldu ki. Yani artık böyle çiçek getirmesinler istiyorum. Ama insan diyemiyordu tabii ki de. Yabancılar birbirlerine sadece çiçek götürüyor. Çiçekle çikolata kız ister gibi yani.
Gülleri buraya koydum. Bu biraz soldu tabii ki de. Bu daha yaşıyor ama yani yaprakları kaldığı için de atmaya kıyamadım. Dursun bakalım. Dışarı çiçeği galiba çünkü içeride pek büyümedi. Şöyle rüzgar eşliğinde size bir veda etmek istedim. İsveç'in klasik havası. Ee, ben bilmiyorum, Karadeniz'e çok benzetiyorum burayı. Aniden güneşliyken sabah, öğleden sonra böyle oldu. Yağmur gösteriyor. Bakalım yağmur da yağabilir yani. Evet, bir videomun daha sonuna geldik. Bakalım, çekmek istiyorum yeniden. İnşallah daha güzel videolarda görüşmek üzere. Sıradan bir videoydu bu. Bir ev haliydi. İnşallah daha güzel videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.